Evet sevgili dostlar, sevgili Koçkıran köylülerimiz, şu anda biz köyümüzün 15. kanalının hemen üstündeyiz. Yanımızda değerli köy muhtarımız Turgay Demirbaş var. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkamızda sondaj çalışması var. Bu sistem kartlı bir sistemmiş. Galiba zannedersem 2 adet sondaj yapılacak köyümüze. Birisi Türetken Karakolu'nun hemen yanına, birisi de buraya bizim köyümüzün 15. kanalının hemen üstüne yapılacak. Şimdi değerli muhtarımızdan, Turgay Demirbaş'tan bilgileri alalım. Ne gibi çalışmalarımız var?
Vallahi şeydeki bu arazideki su sıkıntısını biliyordun Ercan. Bunu 3 yıldır dile getirdik.
Evet.
DSİ'ye, kaymakamlığa, valiliğe uzun uğraşlar sonucunda şükürler olsun iki tane sondajımız çıktı.
Evet.
Bu elektrikli bir sondaj. Yani normal diğer sondajlara göre 2-3 misli daha fazla su çıkarabiliyor. Bir tanesi buraya köyün aşağısına, bir tanesi de köyün yukarısına.